Türkiye'nin ortak alanı.
Merhaba, Bulut Arukel ben Figopara'dan. Halihazırda Figopara'da iş geliştirme ve Global Expansion Direktörü olarak çalışmaktayım. Figopara 2017 yılında kurulmuş. Kurulduğu günden bugüne tedarikçi finansmanı alanında Türkiye'nin öncü software as a service firmalarından bir tanesi. Figopara'da neler yapıyoruz? Genel olarak entegre olarak çalıştığımız 14'ten fazla banka, farklı finansör kuruluşlarla beraber Türkiye'nin önde gelen alıcı firmalarının tedarikçilerine daha kolay, daha hızlı ve daha iyi oranlarla tedarikçi finansmanına girmelerini sağlıyoruz. Sistem genel olarak şöyle işliyor. Alıcı firmanın ERP entegrasyonu veya API connection ile beraber elektronik faturalarını veya normal faturalarını sisteme dahil ediyoruz. Alıcı firma kendi gruplamasını, fatura gruplamasını, tedarikçi gruplamasını veya farklı istediği özel nitelikte çözümleri sisteme dahil ediyor ve sisteme dahil ettikten sonra arka taraftaki entegre olduğumuz banka kuruluşlarıyla beraber alıcı firmanın tedarikçilerinin çok daha kolay bir şekilde tedariğin finansmanına, faturaların nakit ödenmesine, daha erken sürelerde vadesini beklemeden nakit ödenmesine aracılık ediyoruz. Kurulduğumuz günden bugüne yaklaşık 1.5 milyar TL'lik işlem yapmış bulunuyoruz. Aylık ortalamamız 100-120 milyon TL'lerde. Yıllık da toplam baktığınızda 900 milyon 1 milyar TL'ye gelen bir işlem hacmimiz var. İşin açıkçası neleri farklı yapıyoruz diye düşünürseniz, bugün Türkiye'nin herhangi bir alıcı firması tedarikçi finansmanına dahil etmek istediği faturaları olduğunda gidip bankalarla tek tek entegrasyon yapması gerekiyor. Aynı zamanda da tedarikçilerini onboard edecek bir organizasyon kurması gerekiyor. Bizse alıcı firmanın SAP olsun, Microsoft olsun, Logo olsun veya farklı ERP'ler olsun veya ERP connection'ı yapmayacaksa direkt API connection ile beraber datalarını, faturalarını otomatik olarak alarak CFO'ların, finans müdürlerinin, finans direktörlerinin istekleri doğrultusunda o faturaların hangi bankada, hangi alınmış limit doğrultusunda, hangi oranlarla bankanın kullandıracağını sisteme dahil edip tedarikçilerin bunu hızlı bir şekilde görülmesini sağlıyorlar. Çok farklı çeşitte çalışan alıcı firmalarımız var. Kimi tek bankayla çalışabiliyor, kimi multi-banking çalışabiliyor, kimi tedarikçilerine farklı bir gruplama yapıp o gruplamalardan arka tarafta bankalarla connection'ını sağlıyorlar. Neyi sağlıyoruz hem tedarikçi firmaya hem alıcı firmaya? Tedarikçi gözünden baktığınızda çok yüksek bir tedarikçi cycle'ınız oluyor aşağıda. O tedarikçilerin yönetimi, onboarding işlemleri, olası bir problemde banka kaynaklı veya firma kaynaklı problemlerde sürekli size gelmesi gerekiyor. Biz bunun önüne geçiyoruz aslında. Sizin önünüzde bir connection layer olarak tüm tedarikçilerin bizim üzerimizden devam etmesini ve iletişimlerinin ve sürdürülebilir eforlarının bizim üzerimizden gitmesini sağlıyoruz. Düzenli nakit akışına kolay ulaşıyorlar. Ham madde alacaklarsa bu ham maddeyi nakit almanın avantajını çok daha kolay yakalayabiliyorlar.
Garantili ödeme gerçekleşebiliyor bankalara. Erken tahsilat nedeniyle peşin mal alımlarında yaratılacak rekabet avantajını çok ciddi bir şekilde kullanıyorlar. Aynı zamanda da alıcılarının kredibilitesi doğrultusunda da çok daha ucuz oranlarla, çok daha düşük oranlarla, kendileri direkt gitseler kullanacakları oranların daha altında oranlarla halihazırda bu sistemi kullanıyorlar. Alıcı firmalara baktığınız zaman da siz kendi tedarikçilerinizin nakit akışını düzenlemelerini, aynı zamanda da ne kadar sağlıklı ve uzun ömürlü bir tedarikçi ilişkisi kurduğunu göstermiş oluyorsunuz. Aynı zamanda da sizin özel oranlarınızı kullanıldığı için de arka tarafta tedarikçileriniz sizden kaynaklı olarak çok daha avantajlı oranlarla vadesini beklemeden çok daha hızlı bir sürede faturalarını finanse etmiş oluyor. Bugün baktığınızda günümüzdeki en büyük problemlerden biri cash'e ulaşma hızı ve ne kadar kolay cash'e ulaşabilirse tedarikçi de alıcı firmada aslında sürecini çok daha hızlı bir şekilde, çok daha kontrollü bir şekilde yönetebiliyor. Finans kuruluşları içinde yaptığımız avantaj, arka tarafta finans kuruluşlarının her bir alıcı firmayla entegrasyonu maalesef ki finans kuruluşlarının IT'lerinin yoğunluğundan dolayı çok da kolay ilerlemiyor. Yalnız biz bunu farklı bankalarla entegre olmamızdan ve hızlı yapabildiğimizden dolayı bugün bir alıcı firma gelse minimumda 4 haftada, maksimumda 8 haftada farklı banka opsiyonlarıyla beraber sistemi çok kolay bir şekilde canlıya alabiliyor. Ayrıca yeni geliştirmiş olduğumuz Figo Score, Figopara Kolay Finansman ile halihazırda tedarikçiler ellerindeki faturaları bizlerle elektronik fatura ve elektronik defter entegrasyonlarını gerçekleştirerek çok daha hızlı ve kolay bir şekilde piyasadaki rekabetçi fiyatlara, oranlara kolay ulaşımı sağlayabiliyorlar. Bu modelde alıcı firma garantisi olmadan tedarikçiler kendi iş hacimlerini halihazırda arka tarafta hangi firmayla ne kadar düzenli sıklıkla çalıştığı, hangi oranlarla, hangi vadeyle çalıştığını göstererek bizlere, biz elektronik fatura ve defter verilerinden bunları analizleyerek arka tarafta finansmana kolay ulaşmasını, rekabetçi oranlarla ulaşmasını, aynı zamanda da süreçlerini çok hızlı bir şekilde tamamlamasını sağlıyoruz. Herhangi bir sorunuz olursa her zaman destek olmaktan memnuniyet duyarız.